Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Hatay Spor maçlarını yapıyoruz. Tekrardan ve son takım Hatay Spor'u seçtim. Ve tabii ki de bunu böyle yapıyoruz. Tabii ki Sergio Oliveira'yı alıyoruz. Ve maça başlıyoruz. Icardi başladı, Torreira. Hakim Ziyech. Ziyech. Torreira. Torreira bir pas. Icardi bir şut ve savunmada top köşe vuruşuna gidiyor. Ziyech korneri kullandı. Torreira. Torreira out. Kaleci Bekaj. Kilama. Kilama'dan Masanga. Masanga Rivas. Dadaşov. Sağlam. Sacha Boey. Delankelze. Davinson Sanchez. Hakim Ziyech. Icardi. Icardi'den Zaha'ya. Zaha. Kerem Aktürkoğlu dışarı vurdu. Kerem Aktürkoğlu dışarı vurdu. Bekaj. Bekaj'dan Demir. Demir'den Kilama'ya. Kilama. Kerem. Kerem'den Rivas'a. Rivas, Sergio Oliveira. Atak devam ediyor. Kerem Alıcı. Zaha. Zaha oynadı Kerem. Kerem'den Icardi. Icardi. Icardi attı. Icardi. Harika bir gol. Mauro Icardi. 1-0 oldu. Hatay iç sahasında 1-0 oluyor. Icardi 18. dakikada topu 1-0'a taşıyor ve faul. Pozisyon tekrarı ve serbest vuruş.
Kilama. Gulam, Gulam. Gulam'dan Delan Kelze. Sağlam. Sağlamdan Gulam. Delan Kelze. Victor Nelson. Hakim Ziyech. Kerem. Kerem. Icardi'ye. Icardi. Kerem'e. Kerem. Kerem. Kilama. Abit. Sacha Boey. Sacha Boey. Zaha. Zaha. Korner. Zaha. Zaha. Korner. Kerem. Kerem ortaya yaptı. Icardi. Dokunamadı. Icardi. Torreira. Sergio Oliveira. Rivas. Rivas. Dadaşov. Dadaşov'dan pas. Delan Kelze. Delan Kelze. Sacha Boey. Kerem Masanga. Sağlam sağlam Torreira. Kerem. Demir. Demir. Demir'den Masanga. Icardi. Icardi'den Ziyech. Ziyech. Torreira. Orta yaptı. Kerem. Dışarı vurdu Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu ve top out. Bekaş. Demir. Cengiz. Cengiz. Topu kaybetti. Icardi pas Kerem'e. Kerem gol. Kerem Aktürkoğlu ve gol. 1 1 2-0. 2-0 oldu. Kerem'in müthiş golü. Nefis bir duble. Kerem. 43. Dakika. Galatasaray 2-0 önde. Sergio Oliveira. Ondan Kerem'e Masanga. Masanga. Kerem Alıcı Zaha. Wilfried Zaha. Pas şimdi Ziyech'e. Hakim Ziyech. Icardi'den Torreira. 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 Gol. Torreira attı golü. 3-0 Hatay'da. İstanbul'da Rams Park'ta. Icardi'den çok şık pas. Torreira nefis bir gol.
Ve ilk yarı bitti. İlk yarı Galatasaray Futbol Kulübü 3, Hatayspor 0. İkinci yarıda Ndombele gidiyor 76 ile 71'in yerine. Pas. Gulam. Gulam. Gulam Icardi. Icardi. Nelson. Nelson. Harika pas Kerem'e. Kerem Kilama. Kilama. Kerem Alıcı. Kerem'den Rivas. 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 Son anda Abdülkerim Ndombele. Atak devam ediyor Kerem'le. Olmadı. Kerem Alıcı. Masanga Abdülkerim Bardakçı. Zaha. Zaha'dan pas Icardi'ye doğru. Icardi. Hakim Ziyech. Ziyech. Touch. Gulam. Gulam. Cengiz Demir. Aybit. Gulam. Gulam Ndombele. Kerem. Kerem. Kerem dar açıdan. Kaleci. Kaleci son anda. Son anda. Korneri kullandı. Icardi. Nereye? Out. Ve bir korner daha. Kerem Aktürkoğlu korneri kullandı. Hakim Ziyech uzaklaştıramadı. Sacha Boey. Icardi'ye doğru. Icardi, Icardi. 4-0. Harika bir gol. Gol. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. 62. dakikada top ağlarda gol. Cengiz, Cengiz, Gulam, Lamkelze, Sacha Boey. Taç Hatay Sporu.
Gökhan Sağlam, Hakim Ziyech. Kerem. Kerem bir fake. Torreira. Icardi. Icardi. Kerem'e doğru. Kerem. Zaha oynadı. Torreira offside, offside. 71. dakika, karar offside. Oyuncu değişikliği. Hatay Spor'da sağlam çıkıyor. Ömer Faruk Beyaz giriyor. Kilama. Abit. Abit'ten Masanga, Icardi faul. Faul. Masanga'ya oynadı. Masanga Ndombele. Olmadı Zaha. Ziyech. Zaha Ziyech bir anda. Bekaj. Bekaj. Oynadı Ziyech. Hakim Ziyech topu kaybetti. Ulan Torreira, Torreira, Torreira. Torreira. Ulan çıkıyor. Geliyor Ndombele. Icardi. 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 Kerem. Kerem. 5-0. Kerem Aktürkoğlu ve gol. Ne? Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Eyvallah Kerem odur sana. Şimdi Matur, Aybit, Delem Kelze, Ömer Faruk, Ömer Faruk'tan Strandberg, Strandberg, Strandberg dışarı vurdu. Strandberg Hatay Spor'un fırsatı, o da gol olmuyor. Ziyech, Hakim Ziyech, Icardi, Kerem offside yok. Kerem, Kerem vuramadı. Kerem Aktürkoğlu vuramadı. Kerem, harika pas. Pas. Rivas, Ndombele. Faul. Ndombele sarı kart. Tanguy Ndombele. Rivas'a yaptığı faul sonucuna Torreira, Torreira, Torreira. Hakim Ziyech. Mauro Icardi, Mauro Icardi'den Torreira, Torreira, Icardi, Icardi, Icardi Yeşil vurdu kaleci. Son anda Bekay. Korner kullanıldı. Torreira ortayı yaptı. Geçmedi. Icardi. Zaha. Zaha dışarı vurdu. Ve sayın seyirciler, maç bitiyor.